Ah, akşam evde televizyonun önünde uzanıp dinlenmek gibisi yok. Bu saatte kapıda biri mi var? Gidip kim olduğuna baksak iyi olur. Aa, tatlım. Bu nedir? Tuhaf bir durum. Hadi alalım şunları içeri. Tatlım bak, bu bir bebek. Bir şeyler yapmamız lazım. Vay canına, görüyor musun? Bu çok harika. Bu benim için mi? Bana hiç çiçek gelmez. Yıl dönümümüzü sadece bir kez unuttum. Bunu daha sonra konuşuruz. Hadi diğerlerini de alalım. Sanırım ebeveyn olduk biz. Bezini değiştirmeyi öğrensem iyi olur. Çünkü bu kokulu şeylerden bir sürü olacak. Şuna bak. İyi, yaramazlık yok. Hallediyorum. Bu da ne? Umarım bu çiş değil sudur. Ah, teşekkürler. Ne şanslıyız. Vay canına, neler oluyor? İçeri girsek iyi olur. Ha, iyi fikir. Yeni evinize hoş geldiniz. Of, tamam tamam. Duydum seni. Hemen sabah mı olmuş? Yataktan çıkmak istemiyorum. Neyse, kalksam iyi olur. Ah, ha? Of, yine mi? Şu uyurken salyamın akmasına artık bir çare bulmam gerek. Ay, ne güzel uyudum. Harika bir rüya gördüm. Hazırlanma zamanı. Vay canına, bu örümcek ağlarını esip yok edecek. Keser misin? Ne var canım, sadece ferah bir esinti bu. Hayır, yangın söndürücü yerine koy. Hayır. Kızarmış marshmallowların kokusunu alıyor musun? Aa, bir saniye, of olamaz. Annem buna çok kızacak. Ne yapıyorsun? Hadi ama seninle akraba olduğumuza inanamıyorum. İşte yine harika bir gün. Sadece biraz yanık kokuyor. O başka. Evet, ne demezsin. Bir saniye. Kollarımı hareket ettiremiyorum. Of, uyurken çiçek açmışım. Elim kolum bağlanmış. Kurtulamıyorum. Aa! Of. <laughs> İşte bu komikti. Güleceğine yardım eder misin? Vay canına, tuvalet boş her nasılsa. Bütün sabah tuttum kendimi. Az kalsın bir kaza olacaktı. Ah, süper sonunda. Ah, çok daha iyi. Sıra temizlikte. Biraz daha mı kullansam? Ah, buna ihtiyacım vardı. Ah, şimdi sifonu çekeyim. Ha? Niye gitmemiş bu? O olamaz, klozeti tıkadım. Hey, orada kim var? Ah, bir dakika. Acele et. Galiba benim temizlemem gerekecek. Tamam, yapalım şu işi. La la la, o da ne? Ha, niye sallanıyor her yer? Deprem mi oluyor? Olamaz. Etraf fena batacak. Aa!
Nihayet ne uzun kaldın. Ah, üzgünüm. Ah, o da spreyi kullansaydın ya. Daha fazla tutamayacağım. Hadi, hadi ama. Başarabilirsin. Oh! Çok rahatladım. Sanki kilo vermişim gibi. Az kalsın felaket olacaktı. Sana güle güle. Aa, ama şimdi gitmen lazım. Hadi basket, çıldırtma beni. Peki yeter artık. Bunu sen istedin. Gitmen gerekiyor. Ha, bu kadar yeter. Bu aslında daha beter kokuyor. Kusacağım. Suçu rüzgara atarım, olur biter. Hadi okula gidelim. Geç kalmamalıyız. Bunu yapmak zorunda mıyız? Acaba bugün neler öğreneceğiz? Ne ders meraklısısın sen de. Hey, beni de bekleyin. Bensiz gitmeyin. <laughs> Çocuklar, dikkatinizi verin bakayım. <laughs> Okulda olduğunuzun farkındasınız değil mi? Bu soruya kim cevap verecek bakayım? Bana bakmayın. Belki beni görmez. Toprak, sen kalkıyorsun. Size öyle geliyor. Ben gidiyorum. Ne? Nasıl yani? Bu normal mi? O zaman sana kaldı bu soru. Hiç sanmıyorum. Görüşürüz. Ne? Bu aile hep böyle yapıyor. Birinde paspas var mı? Kız kardeşim burada sanırım. Harika. İşte bir tane daha. Aklına bile getirme. Aa, burası benim sınıfım değil. Görüşürüz. Ah, yeni bir iş bulmam lazım. Buna katlanamıyorum artık. Bu kanala bayılıyorum. Bir dakika, akşam yemeğini ben mi pişirecektim? Bu hiç iyi olmadı.
Hiç olmadı.
O da darmadağınık. Bu çok uzun sürecek. Acele etmemiz lazım. Şu çöp kutusunu alayım. Ha, tamam, halledelim şu işi. Vay canına, ne çok çöp var. Çiçekleri sulamayı unuttuğuma inanamıyorum. Onlar benim dostlarımdı üstelik. Aa, çok üzgünüm dostum. Daha da kötüleşiyor. Tamam, çamaşırları halletmem gerek. Bunu yapmaktan nefret ediyorum. Halledeyim şunu bir an evvel. Ah, annem benim korkunç bir aşçı olduğumu anlamıyor mu? Her şeyi yakıyorum. Ah, her neyse bitireyim şunu. Çok basit bir şey sonuçta değil mi? Of, annem birazdan evde olacak. Hızlanmam lazım. Siz gelin bakayım buraya. Aa, hayır. Aa! Umarım değerli bir şey değildi. Sonra hallederim.
Ah, hiç iyi gitmiyor bu iş. Hey, gayet iyi gidiyor. Şu kuşu pişirelim artık. Hafif bir ısıtalım. Biraz dozunu arttıralım şimdi. Çok uzun sürüyor yalnız. İşte böyle daha iyi. Güzel kokuyor. Derisinin çıtır çıtır olmasını istiyorum. Ah, ama mahvettim yine. Bunun olacağını biliyordum. Lütfen kendine gel. Niye işe yaramıyor? Lütfen sana yalvarıyorum. Hadi bakalım. Önce biraz suya ihtiyacım var. Bu beni susatıyor. Çamaşırları birazdan tertemiz yapacağım. Ah, büyük hayal kırıklığı. Tekrar deneyelim. Hadi ama. Ay, şaka mı bu? Ay, yeter artık. Al bakalım şunu. Oo, sanırım biraz abarttım. Aa, başım. Ev işinden nefret ediyorum. Ama annemi yarı yolda bırakamam. Bunu halletmem lazım. Bütün gücümü kullanmam gerekiyor. Sakin olmam lazım. Hadi o zaman doğa benimle. Enerji benden geçiyor. Biz güçlüyüz. İşte biz buyuz. Ben toprağım. Ben su. Ben ateşim. Ben rüzgar. Bulunduğum ortamın kontrolü bende. Ve bu durdurulamaz. Gücü ben kontrol ediyorum. Bu tavuğu yakmayacağım. Ben hayat doluyum. Hayatı ben yaratıyorum. Bu yüzden her şey mümkün. Dalgaların kontrolü bende. Bu çamaşırları yıkayacağım şimdi. İşe yarıyor. Gerçekten çamaşırı hallediyorum. Pardon, konsantre olsam iyi olur. Böyle devam etmeliyim. Bunu mahvetmek istemiyorum. Birazcık daha ve hepsi çöpe gidebilir artık. Bunu başardığıma inanamıyorum. Bir tane daha kaldı. Senin çiçek açmanı istiyorum. Yaşasın, muhteşem oldu. Hadi bitirelim şu işi. Şu lekelerden kurtulmam lazım. İşte böyle. Kimin çamaşır makinesine ihtiyacı var ki? Böylesi çok daha eğlenceli. Sanırım artık hazır. Vay, lezzetli görünüyor. Tatlım, burada mısın? Ah, selam anne. Odan harika görünüyor, süper. Çok da zor değildi. Yemekte görüşürüz. Ah, çok gerildim. Vay canına, şu çiçeğe bak. Sulamayı unutacaksın diye endişelenmiştim. Bahçıvanlık benim doğamda var. Ah, gerçekten de var, evet. Oo. Evet anne, hepsi temiz ve katlanmış halde. Çok teşekkür ederim tatlım. Yardımcı olduğuma sevindim. Al bakalım. Harika bir iş çıkarttın. Aha.
Oo, lezzetli görünüyor. Bana tarifini vermen lazım. Mutfakta kendini bayağı ilerlettin. Çocuklar, yemek hazır. Umarım seversiniz. Hepsini kendim yaptım. Yaşasın. Ne harika bir parti. Esi, bak. Hoş çocuk alarmı. Selam millet, işte geldim. Artık parti başlayabilir. Sanırım benim kahraman olduğumu duymuşlar. <laughs> Bir banka soygununu durdurmuştum da. Vay canına, Jake inanılmaz bir çocuk. Gerçekten de öyle, ona bir bak. Önemli bir şey değildi. Sadece yapmam gerekeni yaptım. Çok cesur. Her neyse, ben tramboline devam edeyim. Ben de gideyim şu hoş çocukla konuşayım. İşte böyle. Selam. Selam. Şuna bir bak. Seni kadar yakıyor olmasa da. Evet. Bir dakika. Ne? Vay canına. Of, bunu yapmış olamazsın. Bu işte ben de varım. Bu senin için Jake. Ha, çok çılgınca. Bu sihirbazlık numarası falan bir şey mi? Oh, vay canına. Ne içindi bu böyle? Essie, o benim. Ellerini çek ondan. Yolla gelsin bakalım. Bunu gerçekten yapmak istiyor musun? Ufacık bir rüzgardan korkacağımı mı sandın? Al o zaman. Bütün yapabildiğim bu mu? Vay canına. Ne? Ne oldu bize? Bak. Olamaz. Ben büyük bir doğa hayranıyım. Bilirsin, bitkiler, ağaçlar falan işte. Oh, ne şirin. Bir dahakine bol şanslar kızlar. Vay canına, şuna bak. İnanılmaz. Bu kanala bayıldım. Çok komik. Sunny, şunu görüyor musun? Vay. Kimse beni görmemeli. Bir şeyler yapmalıyız. Hadi işe koyulalım. Hey, şüpheli görünen adam. Eyvah, gitmem lazım. Ağır ol bakalım. İyi fikir. Neler oluyor? Niye hareket edemiyorum? Şimdi sıra bende. İpe ya da köklere ihtiyacımız var. Oo, güzel. Hayır, hayır yapma. Düşüyorum. Ah! Dur lütfen. Yakaladım seni işte. Bakalım kimmişsin? Cheryl, sen ne yapıyorsun? Bu şekerlemeleri neden çalıyorsun? İyi bir açıklaman olmalı. Hemen. Ben hırsız değilim. Parasını ödedim. Bakın. Aa, evet. Bir sürü şekerleme gerçekten. Pardon. <laughs> Üzgünüz ya. Kalkmana yardım edelim. Ya, bu çok saçma.
Tamam, hadi aynı anda açalım. Benimki Vicky. Yok, Sofia daha iyi bir seçim. Hayır Vicky. Sofia. Vicky olacak. Sofia. Vicky dedim. O zaman Vicky değil mi? Tabii Vicky. Şunları bir karıştırayım. Şimdi de dağıtıyorum. Tamam, hazır, gel otur. İşte isimler. Pekala, Bella nasıl? Lana daha iyi olur. Ne? Bella kesinlikle daha iyi bir seçim. Hadi ama Bella güzel demektir, ısrar ediyorum. Ya öyle mi? Buna ne dersin? Şunu alayım. Şunu tut bakalım. Merhaba hanımefendi, hazır mısınız? Gözlükleri takıyoruz. Hadi bakalım. Yaşasın Lana, kesinlikle kabul ediyorum. Oh, ne güzel dinlendim. Bakalım yiyecek neler var. Oh, akşamdan kalan yiyecek, bayılırım. Biraz mikrodalgada ısıtayım. Şimdi beklemem gerekiyor. Ha? Mikrodalga çalışmıyor mu? Hadi çalışsana. Ah, hayal kırıklığı oldu bu. Pizza kaskatı donmuş. Oh, hiç ısıtamadım. Oh, mümkün değil. Yenilemeyecek kadar soğuk. Peki ya. İşte sıcak hava üfleme imdadı yetişir. Çok güzel. Tam istediğim gibi. Aç mısın bebeğim? Ben de. Bize yiyecek bir şeyler bulayım. Aa, biraz çilekli yoğurt nasıl olur mesela? Güzel olacak. Pekala, kaşık nerede? Bu yoğurt evet. Ama tam istediğim şey bu değil. Aa, istediğim şey dondurma. Şu yoğurdu biraz soğutayım. Evet, şimdi yoğurtlu buzlu dondurmam oldu. Şimdi çok daha iyi. Leziz. Vay canına, bunu bilmiyordum. O kadar hızlı olmaz David. Hey, ha, bu sıkıcı.
Çok yavaş. Ha, bu eğlenceli gibi. Müthiş olacak.
Of! Sanırım kırıldı. Aa, buldum.
Ne yapıyor şimdi o?
Evet, bir arkadaşım oldu. Hadi. Daha hızlı. Woohoo! Burada yapılacak eğlenceli bir şey olmalı. Vay canına, şuna bak.
David nereye gitti?
Hey Betty.
İn aşağı.
Bak ağaca çıktım.
Derhal aşağı iniyorsun.
Aa, bu haksızlık.
Of, az kalsın düşüyordu. Bu kitap çok heyecanlı. Oh, olamaz.
Ben yüzmeye gidiyorum.
O ne giymiş öyle?
Bu harika olacak.
Çok şapşal görünüyor.
Betty bak, suya atlayacağım. İşte böyle. Gülle geliyor.
Tam orada dur hele. Önce suyu bir kontrol edeyim. Çok soğukmuş. Bugün yüzmek yok.
Ha? Hadi ama.
Bu kitabı hiç bitiremeyeceğim.
Şimdi çok kızdım işte.
Bu güzel. Ha, hayır, uyumak istemiyor. Uyumuyorum, gözlerimi dinlendiriyorum sadece. Ah, uyuyakalmışım sanırım. Kıyamam, ne iyi çocuk. Dadılık çok sıkıcı. Biraz eğlenmem lazım. Bu yüzüğün ne gibi güçleri olduğuna bakabilirim.
Yer burası. Ay.
<laughs> Bir fikrim var. <laughs> Başardım, kurye oldum. Bu müthiş. Acaba başka nelere dönüşebilirim? Hadi bakalım. Kedi mesela? Olmaz, ben köpekçiyim. Ya top? Bu eğlenceli olurdu. Pekala, odaklan. Vay canına, bu çok komik. Ah, merhaba.
Güzel bir top varmış burada. Acaba bunu ne kadar yukarı dikebilirim?
David!
Top az evvel ismimi mi söyledi?
Futboldan nefret ediyorum. Kurumam lazım. Aa, çok sıkıldım. Ne demezsin. Yapacak bir şeyler olmalı. Evet de ne? Düşün. Bu biraz zaman alabilir. Ama bir dakika. Neden bir oyun oynamıyoruz? Oh, bu eğlenceli olabilir. Ben dizerim. Tamam, hadi oynayalım. İlk ben başlayacağım. Durun bakalım.
Buna göre karar vereceğiz. Ha, peki o zaman. 1, 2, 3, hadi. Hah, ben kazandım. Şunu alayım. Yaşasın, başardım. O kadar da etkileyici değil. İzle de öğren. Dikkatlice ve tereyağından kıl çeker gibi işte aldım. Bu zor muymuş yani? Evet, ne demezsin, sıra bende. Bunu izleyin. Hey saçım. Yavaş ol biraz Esi. Gerçekten kes şunu. Aa, bunun olmaması gerekiyordu. <laughs> Kaybettin. Bu oyunda çok kötüsün. Elementleri kontrol edebilmek çok harika olurdu değil mi? Peki sen hangi element olmak isterdin? Aşağıda yorumlarda bize bildir. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.